Tam ıslandı ya, çıkmaz buraya.
Evet arkadaşlar, şimdi sütümüzü sağdık. Peynir mayamızı dökeceğiz ve peynirimizi mayalayacağız. Ortalama 1-1,5 saatte peynirimizin tutmuş olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi peynirimizi çalmıştık zaten. 1,5 saat geçti ortalama. Peynirimize bakacağım. Tutmuşsa onu yaracağım. Sonra biraz sulanmasını bekleyip kaplama aşamasına geçeceğiz. O zaman şimdi bakalım tutmuş mu? Evet arkadaşlar, peynirimiz tutmuş gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yaracağım. O zaman gidip saplıyı falan almam lazım. Şşt, gelme dur. Gelme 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 gelme. Benim minik yavrularım ziyarete geldi. <laughs> Şimdi peynirimizi yardık. Biraz bekleyeceğiz. Sonra kaplama aşamasına geçeceğiz. Bunlar da beni takip ediyorlar sürekli. Hadi gelin. Gelin hadi. Gidiyoruz.
<laughs> Fıtı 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 geliyorlar. Onlara birazcık yem vereyim. Böyle arkadaşlar, burada yaz mevsimi geldi. Her yer kupkuru. Yani ot yok. Otlar kurudu. Bakın sarardı hepsi. Evet arkadaşlar, şimdi keselerimizi soğuk suya ısladım. Keseleri her leğenlere sereceğim. Sonra peyniri içine dökeceğim. Dur, tersini düzünü ayarlayayım. Önce birine koyayım. Onun içine pislik düşmeden.
Bir şey getirdim benim için.
Ne getirdin?
Çekirge getirdim.
Aşkım ne yapacağım şimdi çekirgeyle?
Çok tatlı. Bayağı tatlı ya. Zıpla. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Hadi git. Hah.
Sen şu beyaz kovamızın içindeki şeyi, suyu boşalt.
İçine bir şey. Ben tatlıyla dolduruyorum abla.
Tamam, sen sarı suyumuzu doldur. Ben şu ocağı bir yakayım. Ne?
Bunların üstünden su seviyor.
Ha?
Onu ben bu biraz şey olsun. Memnunum. Aralarını benim benimle alıp veremediği var.
Tamam mı kova?
Hadi götür anca taşırsın.
En korktuğum iki hayvan tahmin et.
Yılan ve arı.
Aa.
Hı.
Arı birincisi zaten. İkincisi 8 bacağı falan var böyle.
Akrep mi? Örümcek.
Örümcekli arıdan çok korkuyorum.
Şimdi arkadaşlar peynirin suyunu ayırıp kazana koyuyoruz. Ateşte onu pişiriyoruz. İçine süt dökeceğiz.
Kaynat.
Kesilecek, kaynayacak. Ondan lor çıkacak. Loru peynirin suyundan yapıyoruz. Böyle keselere koyduk peynirleri. Suları çıkacak şimdi.
Oldu değil mi?
Doldur hadi.
Bir şey diyeceğim. Yörük bu sene de bir alacak mı?
Kim?
Yörük var ya.
Yok almayacak. Dur aşkım. Aşkım dur. Çekil bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi peynirlerimiz sularını bayağı bıraktılar. Gördüğünüz gibi sertleştiler. Şimdi kazanımıza koyacağız. Son bir kere sıkıp kazana bırakacağız. Artık orada sularını bırakacaklar akşama kadar. Akşam keseden çıkartacağız.
İşte arkadaşlar böyle ters koyuyoruz kazanımızın içine. Onlar akşama kadar sularını zaten bırakıyorlar. Tamam. Peynir kaplama işi bu kadar. Bu süreçten sonrasında lor çıkarma sürecimiz var. Onu da suyun ısınmasını bekleyeceğiz. Şu kazanın suyun yüzündeki pislikleri alalım.
Yaprak falan uçuşuyor tabii.
He?
Yaprak falan uçuşuyor tabii diyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sarı suyumuz köpüklenmeye başladı. Lor oluşumu başlıyor. Birazdan ve patlayacak. Sonra soğuk su sepeleyip lorun katılaşmasını sağlayacağız. Sonra da alacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi norumuzu aldım. Onu eve götürüyorum. Birkaç bir şey söylemek istedim. Şimdi norun sarı suyunun biz kaynatarak tort yapıyoruz. Ama şu an yapmadığımız için onu çekmedim. İlerleyen zamanlarda onunla ilgili de bir video çekerim. Çünkü tortu niçin yapıyoruz? Tortun kaynatması çok uzun. 2 gün kaynatıyoruz. O kazandaki tüm sarı suyun bitiriyoruz. Böyle turuncu toprak gibi oluyor en sonunda. Onu norla karıştırdığımızda lor bozulmuyor. Yani onunla saklayabiliyoruz. Başka türlü saklayamazsınız. Onunla karıştırıp bastığımız zaman bidonlara tort diyoruz. Tort oluyor. Bu şekilde kazandaki sarı suyu boşaltmıyoruz. Onu bizim keçiler içiyor. Çünkü sarı suda iç parazitlere diyeyim artık, kıl kurduna falan çok faydası var. O yüzden hayvanlarımız da onu içiyor. Yarın sabah geldiklerinde içerler. Bu şekilde şimdi peynir kaplama işini bitirdik. Peynir suyundan lor yaptık. En son peyniri keseden çıkarmak kaldı. Onun akşam üzeri çıkartacağız. Evet arkadaşlar, keseden çıkarıp poşetlere koyuyoruz ama bugün peynir köye gidecek. Poşetledikten sonra peynirimizi burada nasıl saklıyoruz? Şurada varil var çeşmede. Onun içine su döküp peyniri de onun içine koyup o şekilde saklıyoruz. 2 gün duruyor. Üçüncüsü gün götürüyoruz zaten köye peynirleri. Bu şekilde peynir yapımı videomuz.